Evet, gün ortasının bu bölümünde bir sağlık skandalını konuşacağız değerli izleyenler. Bu skandal Kocaeli ilimizde geçtiğimiz günlerde yaşandı. Kocaeli Sosyal Hizmetler Kurulu toplantısında il valisinin başkanlığında iki doktor ve bir akademisyen engelli kızların kısırlaştırılması ile ilgili öneri sundu. Şimdi bu konuyu konuşacağız ve Hasta Hakları Aktivistleri Derneği ve Engelli Hakları Komitesi Başkanı Sami Ortaç şu anda stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Eyvallah. Şimdi Türkiye'de bu kadar sağlık sorunu varken, bu kadar hakikaten hastaların sorunları varken, öncelikle bir ilin üst düzey yöneticilerinin böyle bir öneri sunmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet. Ben tek kelimeyle bu olayı skandal olarak nitelendiriyorum.
Hı hı.
Bakınız, biz bugüne kadar basın açıklamamızda da aynı şeye yer verdik. Engellilerle ilgili yerine getirilemeyen, kanunlarda olup da yürürlüğe girmemiş veya henüz standartlara oturmamış pek çok konuya rastladık. Ancak böyle bir öneriye, teklife hiçbir şekilde ben rastlayamadım. Yani bir il valisinin başkanlığında yapılan bir toplantıda bir tanesi bakınız rektör yardımcısı, bir diğeri diş hekimi, iki bayanın hem cinsleri olan engelli genç kızların tecavüze uğradıklarında hamile kalmamaları için onların kısırlaştırılmasıyla ilgili bir öneriyi gündeme getirmelerinin tartışılacak, alttan alınacak hiçbir tarafı olamaz.
Evet.
Böyle bir öneri şaka yollu bile olsa böyle bir kurulda konuşulması, basına yansıması kesinlikle bizim kabul edebileceğimiz bir olay değil. Dolayısıyla biz bu konuyla alakalı bir basın açıklaması yaptık dün ve hakikaten son derece büyük bir tepki geldi.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal ağ sitelerinde sitemize gelen sorular vesairelerle ilgili.
Evet.
Şimdi bununla ilgili çok küçük bir parantez açmak istiyorum.
Lütfen. Hı hı.
Malumunuz Ergenekon olaylarında denildi ki iddialar gündeme geldiğinde generaller bunlar bir savaş oyunuydu canım gibi bir tekzibe gidildi.
Hı hı hı.
Dolayısıyla böyle bir olayı Sayın Vali tekzip etse de etmese de, işte bunları biz etik kurullara sevk ettik dese de, sohbet ortamında dahi bunun konuşulması bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. İnsan onuruna aykırı bir defa bu. İnsan onuruna aykırı, bakın altını çiziyorum.
Hı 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 hı.
Deniliyor ki bu meseleyi etik kurullara sevk edelim, onlar karar versin. Neye karar verecek? Bir insanın, bir kadının en temel özelliği olan doğurganlığın, sırf engelliler tecavüzden korunamadığı için, zihinsel engelli genç kızlar tecavüzden korunamadığı için onların kısırlaştırılması önerisi tek kelimeyle skandal bir öneridir.
Tabii burada AK Parti Milletvekili Lokman Ayva'nın da açıklamaları vardı.
Evet.
Özellikle bu konuyla ilgili. Ayva böyle bir teklifin engelli kızlara tecavüzünün bir anlamda meşrulaştırılması anlamına geleceğini ifade etti.
Aynen öyle.
Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz Sayın Ayva'nın bu görüşünü?
Son derece tespitine katılıyorum.
Hı hı.
Çünkü böyle bir haberin yayınlanmasının ardından, yayılmasının ardından enteresan bir nokta da şu, hemen bununla ilişkilendireceğim.
Hı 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 hı.
Sayın diş hekimi doktor hanımefendinin bu konuyu gündeme getirmesindeki, öneriyi gündeme getirmesindeki ana neden kendi mahallesinde engelli bir genç kızın tecavüze uğradığını ve hamile kaldığını, dolayısıyla da engelli genç kızların kısırlaştırılması teklifini sunması bunun nedeni.
Hı hı.
Tıpkı buyurduğunuz gibi böyle bir meselenin gündeme gelmesi bu olayı meşrulaştıracak. Nasılsa bunlar kısır, efendime söyleyeyim, bunu yapmakta normalde behis görmeyen birinin genç kızlar kısırlaştırıldıktan sonra daha da teşvik olacaktır bu. Öte yandan engelliler ve onların aileleri üzerindeki psikolojik travma etkisini ise hiç değinmiyorum bile.
Evet Sami Bey, diyelim böyle bir karar çıktı. Peki bu neye mal olacak engelliler adına?
Engelliler adına neye mal olacak? Bakın, mesele sadece bunun engelliler adına neye mal olacağı değil. Mesele toplum vicdanında açacağı yara. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde engellileri korumak ve kollamakla ilgili görevi olan bir kurulun ve onunla ilgili toplanmış yetkililerin böyle bir karara imza atmalarını bizim açımızdan nasıl değerlendirilebilir ki? Öte yandan günümüz şu günlerde biliyorsunuz anayasaya da engellilere pozitif ayrımcılık ilkesinin girdiği resmen, öte yandan engellilerle ilgili uluslararası sözleşmelere ABD'den dahi önce imza atan bir ülkenin böyle bir meseleyi tartışıyor olması, bakın karar alınması hiç önemli değil.
Evet.
Tartışıyor olması bile son derece büyük bir ayıp bence.
Konuşulması bile. Evet.
Büyük bir ayıp.
Tabii burada birçok yetkilinin de yine görüşleri var. Siz de muhakkak takip ediyorsunuz. Bu konuyu çok yakından takip ediyorsunuz.
Elbette, elbette.
Dün de basın açıklaması yaptığınızı duyurdunuz.
Evet.
İşte İstanbul Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi Sayın Engin Akkan'ın görüşleri var. İşte bu sadece tecavüzü kolaylaştırıcı bir faktör olacaktır demiş.
Evet.
Yine engelli kızların bu şekilde kısırlaştırılması anlamsız bir durumdur. Böyle bir asimilasyon uygulanması korkunç bir fikirdir. Bu kızların anayasal hakları var. Yine devlet tarafından korunmaları gerekmekte. Dolayısıyla devletin güvencesinde olan bir kızı ben koruyamıyorum, kısırlaştıralım demek başlı başına ciddi bir sıkıntıdır demiş.
Anahtar kelime bu. Ben koruyamıyorum, o halde kısırlaştıralım.
Aslında bu evet.
Çözüm yolu bulamamak bu değil.
Evet.
Bakınız tıpkı her dönemde kurban bayramlarında olsun veyahut da diğer hayvanlarla alakalı sokak köpekleriyle, sokak hayvanlarıyla ilgili mesele gündeme geldiğinde bu kısırlaştırma olayı aslında onlar için de gündeme gelir. Ve hayvan hakları savunucuları hemen ayağa kalkarlar. Bir hayvana dahi reva görülmeyen bir meselenin bir insana reva görülmesi, varın siz düşünün bunu nasıl değerlendirileceğini.
Hı hı hı. Evet.
Evet Sami Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Son bir şey söylememe müsaade ederseniz, bu meselenin sadece bir sonucu.
Lütfen. Lütfen buyurun.
Bir de buna neden olan faktörler var. Buna neden olan faktörler ise son dönemde özellikle medyada, televizyonda, internette ya da sosyal ağlardaki taciz, tecavüz, cinsellikle ilgili aşırı pompalama haberleri, reklamlarda dahi. Dolayısıyla bununla alakalı devletimizin de ilgili kanunlarda, mesela RTÜK Kanunu'nda, Bilişim Suçları Kanunu'nda, TCK'nın 243 ve 246. maddelerinde, anayasanın ilgili maddelerinde, Ticari Reklam ve İlanlara İlişkin İlke ve Esaslar Kanunu'nda, Türk Ticaret Kanunu'nda listeyi uzatabiliriz. İlgili maddeler var. İlgili yayınları, dizileri, dizi filmleri, bakın dizi filmleri diyorum. Prime time'da sergilenen, <clears throat> aileyle beraber izlediğiniz dizi filmlerde reyting uğruna tecavüz sahneleri. Öyle ki bir Türk televizyonlarında ilk defa bir kanalda eşcinsel bir yatak sahnesinin gündeme gelmesi. Son dönemde bunlar toplum psikolojisinde ciddi etkilere neden oluyor. Dolayısıyla Valilik, Kocaeli Valiliğinde ele alınan mesele bunun sadece bir sonucu. Asıl bence ele alınması gereken mevzu buna neden olan faktörlerin irdelenmesi, incelenmesi. Tabii bu da siz basın mensuplarına düşüyor.
Evet. Evet Sami Bey, çok teşekkür ediyoruz. Konuya duyarlılığınızdan ve buraya geldiniz, bu konuyu dillendirdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz size de görevinizde.
Çok teşekkür ediyorum.